Selamun Aleyküm Mehmetçik kardeşlerim. Herkese hayırlı akşamlar. Adaylarımızın, birçok kardeşlerimizin sormuş oldukları sorular, bir sonraki sözleşmeler alımları ne zaman olacak? Hava, kara, deniz hangi alımlar gerçekleşmiş olacak? Ve bizler başvuru yapabilecek miyiz? Şartları taşıyacak mıyız gibi sorular gelmiş arkadaşlar. Şimdi genelde arkadaşlar sizin anlayabileceğiniz dilden konuşalım. Genelde yılda 3 defa alım gerçekleşir. Geçen sene Şubat'la Mart arasında bir alım gerçekleşmişti. Nisan ayında ikinci alım gerçekleşmişti. Ve Eylül-Ekim aylarında üçüncü alım gerçekleşmişti. 2021 yılından bahsediyorum arkadaşlar. Yani bu son 4 seneye bakacak olursak yılda 3 defa alım gerçekleşir. Kara Kuvvetleri Komutanlığı her zaman savaşçı birlikler adıyla anıldığı için ansızın terörle mücadelede savaşacak bir eğitim aldıkları için gerek piyade olsun gerek komandolar olsun bu kuvvetler her zaman alım yapar arkadaşlar. Ama ki deniz kuvvetleri ve hava kuvvetleri bu alımı yılda bir defa yapar. Gerekli kontenjan eksikliklerini doldurmak amacıyla hava olsun deniz olsun karayla havayla denizle 3 alım birleşir, alım gerçekleştirir ve alım sürecini geçirdikten sonra eksik olan kontenjanını tamamlamış olur ve eğitim atamalarını da gerçekleştirmiş olur. Şimdi arkadaşlar bir sonraki alım olacak mı olmayacak mı? Olacak arkadaşlar. Bir sonraki alım ortalama 3 ile 3,5 ay sonra tekrardan gündemimize gelecek. Hangi kuvvetler alım yapacak derseniz yüksek ihtimalle havayla denizde bir alım gerçekleştirmiş olacak. Aldığımız bilgiler, duyumlar bu yönde. Tabii ki Kara Kuvvetleri Komutanlığı da alımı da yapacak. Yüksek ihtimalle 3 kuvvet birleşip bir alım gerçekleştirmiş olacak arkadaşlar. 3 kuvvetin kontenjanı diğer alımlara göre daha yüksek olur arkadaşlar. Örnek verelim. 5000 karadan, 5000 denizden, 5000 havadan olursa bir 15.000'lik bir alım süreci gerçekleşmiş olur. Bu süreçleri de sizler yaşamış olursunuz. Gerekli kriterlere uyan ön sağlıktan, spor mülakatından, sözlü mülakatından ve hastane tarafından belirlenmiş 12 bölümden gerçekleşmiş olacak bölümlerden geçmeniz vasıtasıyla bu bölümlerden geçecek kardeşlerimiz sözleşmeler olmaya hak tanınıyor. 20 yaşından gün alan, 25 yaşını bitirmemiş olan kardeşlerimiz başvurusunu gerçekleştirmiş olacak. Havayla deniz alım sürecini yüksek ihtimalle yapacak arkadaşlar. Örnek veriyorum.
Sadece deniz kuvvetleri de yapmış olabilir, yapacak olabilir. Hava kuvvetleri de yapabilir, kara kuvvetleri de yapabilir. Ama ki yılın her zaman son alımında denizle havanın da karayla birlikte yapıldığını görmüş olduk arkadaşlar önceki dönemlere göre. Bu da bu senenin gerekli kontenjan eksikliklerini gördüğümüz kadarıyla böyle bir alımın gerçekleşmiş olacağı da yüksek ihtimalle sizlerle birlikte karşılaşmış olacak arkadaşlar. Bu yönde kendinizi iyi hazırlayın. Dalgıç kurbağa adam olmak isteyen, deniz kuvvetlerinde olmak isteyen, hava kuvvetlerinde olmak isteyen, kara kuvvetlerinde olmak isteyen kardeşlerimiz de özellikle varsa yorum kısmına belirsin. Elimizden geleni yaparız arkadaşlar. En son birkaç kardeşimizin deniz kuvvetlerinde, pardon, hava kuvvetlerinde olmak istediğini dile getirmişti. Bizler de bir takım taktikler üzerine elimizden geleni yaptık. Bu kardeşlerimiz şimdi de hava kuvvetlerinde sözleşmeli erlik yapıyor. Tabii ki bunlar hani taktikler üzerine. Örnek veriyorum, deniz kuvvetlerinde olmak isteyen bir kardeşimizin yüzme gibi bir şey olması lazım, yeteneği olması lazım. Dalgıç kurbağadan girer, deniz kuvvetlerinin personeli olmuş olur. Yüzmeyi bilmeyen deniz kuvvetlerinde sözleşmeler olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Deniz kuvvetlerindeki personeller her zaman denizde olmuyor, kışlada doluyor. Böyle bir soru da gelmişti. Hazır sorulmuşken sorunun cevabını verelim arkadaşlar. Süreçler bu yönde. Bilgiler geldikçe sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenirseniz beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Allah'a emanet olun.